Bu ve bu gibi mabetlerin mabet olarak devam edilmesi için inşa edilmiş, hediye edilmiş, müze haline çevrildi. Evet, onlardan daha zalim, daha kafir kim olabilir? Ya Rabbi, o zihniyeti bir daha bu ümmetin başına gelmesine mukadder buyurma ya Rab.
Ayasofya Camii Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret etme ve beddua etme yeri değildir. Tamam. Bunlardan daha zalim ve kafir kim olur? Bu sövgü, bu sövme. Şu da başına gelmesine mukadder buyurma dediği de esasında dua değil. Bu hakaret. Ya Mustafa Kemal Atatürk kim kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran insan. Varlığın ona ve silah arkadaşlarına bağlı yaptığına bak senin ya. Hayatın nasıl bu ülke ve bu millet için harcadığının hiç hesabını yapmıyor. Çıkıyorsun orada yirmi birinci yüzyılın üçüncü on yılında orada sana sağlanan konfordan istifade ederek bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna alenen hakaret ediyor. Cebinden para koymuş, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yaptırmış. Dini yok etmemiş. Çöken bir Osmanlı İmparatorluğundan ulus devlet çıkarmış birisinden bahsederken ağzından çıkan söze dikkat edeceksin. De, de ki kardeşim de Osmanlı İmparatorluğu'nun kaybettiği toprakları da alsaydı, Musul'u da alsaydı, Kerkük'ü de alsaydı. O zamanın şartlarını göz ardı et, bunu da söyle, buna katlanırım ama Mustafa Kemal Atatürk'e çıkıp kafir sen niye diyemezsin ya? Nasıl dersin ya? Bu ne demek ya? Zalim ve kafir kim o? Sen Mustafa Kemal, Mustafa Kemal Atatürk'e ya bu ya.
It's Mix on the beat. This is Mixla Production. It's Mixla on the beat.